Bilim insanları, kıyamet olaylarıyla ilgili gerçekten ilginç ve çarpıcı bir şey keşfettiler. Kıyamet kitabı, hayal edilebilecek her şeyi ve daha fazlasını içeriyor. Ama bu olaylardan biri bilim tarafından doğrulanırsa ne olur? NASA'nın yeni yaptığı şey tam olarak bu olabilir. NASA, on dört yıl içinde dünyaya çarpma olasılığı yüzde yetmiş iki olan bir asteroid için kıyamet günü senaryosu planlıyor. Makale şöyle devam ediyor. Eğer daha önce görülmemiş bir asteroid, dünyaya doğru ilerliyorsa ve çarpma ihtimali varsa ne olur? İşte bu, NASA'nın yakın zamanda yaptığı bir simülasyonda test ettiği hipotetik senaryo. Yetkililer, sadece on dört yıl içinde dünyaya çarpma olasılığı yüzde yetmiş iki olan bir asteroid için plan yapmaya çalıştılar. Şimdi, NASA'nın bu gelişmesinin Hristiyanları neden ilgilendirdiği, Absint kehaneti ile ilgili. Bu biblikal kehanet, Kıyamet kitabının sekizinci bölümünde yer alır ve dünyaya ve sakinlerine hesaplanamaz bir yıkım getirecek kıyamet öncesi bir olayı müjdeler. Kehanetin resmettiği manzara karanlık ve kıyamet doludur. Bu kehanete göre, gökten bir yıldız düşer. Diğer İncil çevirileri buna, büyük bir dağ, der ve bu dağ, bu yıldız, yoğun bir şekilde yanar. Gökyüzünde belirdiğinde büyük bir sıkıntı zamanını ilan eder. Dünyaya düşüşü, korkunç bir olaylar dizisinin başlangıcını işaret eder. Dünyaya çarptığında, absint, zehirli bir etki bırakır. Hayatı sürdüren sular kirlenir ve acılaşır. Gerçekten de, gezegenin üçte biri içme suyu olarak uygun hale gelir. Bu sadece acı bir tat meselesi değil, su zehirli olacaktır. Dünya nüfusunun üçte birinin temiz suya erişimi olmadığını hayal edin. Kaos kaçınılmaz olurdu. Nehirler, göller ve okyanuslarda yaşanan tahribat milyonlarca hayatı etkiler. Önceden kristal berraklığında olan su kaynakları, umutsuzluk kuyularına dönüşür. Bu sadece sıkıntı döneminde gerçekleşecek bir kehanettir. Ama dünyanın sonunu anlamak için Kıyamet kitabına bir bütün olarak bakmak ve tek bir yargıya odaklanmamak gerekir. Kıyamet kitabı, birçok doğaüstü ve kıyamet olayının gerçekleşeceğini uyarır. Tanrı'nın gazabı, doğaüstü olaylar, iklimde aşırı değişiklikler ve daha fazlası. Şimdi, NASA'nın öngörüleri ne kadar doğru olacak, bunu zaman gösterecek ama bugün bırakmak istediğim mesaj birinci Petrus dört, yedi'deki ayettir. Ama her şeyin sonu yakındır. O halde, sağlıklı düşünün ve dua ederek uyanık kalın. İlk olarak, Petrus'un her şeyin sonunun yakında olduğunu söylediği vurgulanıyor, yani kapıda, sınırdayız, öyle söyleyebiliriz. Bu hemen dikkat çekmelidir. Çünkü Petrus devamında, sağlıklı düşünün ve dua ederek uyanık kalın, diyor. İncil bize sağlıklı düşünmemizi söylediğinde, dengeli bir zihin ve öz disiplin anlamına geldiğini düşünüyorum. Tanrı ile ilişkimizi ciddiye almayı, Rab'be sadık olmayı ve adil bir yaşam sürmeyi ifade eder, çünkü her şeyin sonu yakındır. Pedro'nun sözlerinde en ilginç olan şey, bizi dua konusunda sağlıklı düşünmeye ve uyanık olmaya çağırmasıdır. Bu uyanıklık sadece pasif bir tutum değil, aktif bir yaklaşımdır. Çünkü dua ederken değerli ve gerekli olan bir şeyin elde edilebileceğini öne sürer.
Eğer Petrus bizi dua konusunda ciddi olmaya teşvik ediyorsa, bu, dua yoluyla elde edilebilecek manevi zaferler, başarılar ve nimetler olduğu anlamına gelir. Bugün yaşadığımız belirsiz zamanlarda, ortaya çıkan soru şudur: dua hayatınız nasıl? Bu küresel olaylar, savaşlar ve çatışma korkuları içinde Tanrı ile bağlantınız nasıl? Tanrı'nın kamu alanlarından, okullardan ve kurumlardan sistematik olarak çıkarıldığı bir dönemde dua hayatınızı nasıl sürdürüyor musunuz? Birçok kişinin inançlarından uzaklaştığı, pek çok kişinin sahte ve yanıltıcı öğretimlere yöneldiği bu dönemde, dua hayatınız nasıl? Hala güçlü mü? Zihninizi ve kalbinizi dağıtan şeylere karşı direniyor musunuz? Dua hayatınız hala enerjik ve devamlı mı, yoksa günlük mücadeleler karşısında mı zayıflıyor? Gerçek şu ki, son günlerle dua hayatı arasında açık bir bağlantı vardır. Petrus bu bağlantıyı kurdu ve İsa da öğretilerinde bu gerçeği pekiştirdi. Luka yirmi bir, otuz dört, otuz altı da, İsa bize bu dünyadaki zevkler veya yaşamın endişeleriyle ağırlaşmamamız konusunda uyarıda bulunur. Çünkü gün, son, bir tuzak gibi ansızın gelecektir. otuz altıncı ayette şöyle der, her zaman dikkatli olun ve güç almak için dua edin. Bu, duanın bizim kuvvet kaynağımız olduğunu gösterir. Zor zamanlar geldiğinde sabırlı kalmak için dua kesinlikle gereklidir. Dua etmemiz gerekiyor çünkü İsa bize dua etmeden kalplerimizin hayatın zorlukları tarafından ağırlaşabileceğini, inanç ve umutlarımızdan uzaklaşabileceğimizi uyardı. Ufukta bir fırtına var, bir sıkıntı dönemi yaklaşıyor. Vahiy on iki on iki bize bu gerçeği şöyle gösteriyor. Bu yüzden, ey gökler, sevinç içinde olun ve siz de içinde yaşayanlar. Ama vay haline yeryüzü ve deniz. Çünkü şeytan size indi. O öfkeyle dolu çünkü zamanının kısa olduğunu biliyor. Şeytan zamanının sona erdiğini bildiği için tüm gücüyle, öfkeyle dolu olarak geliyor, her şeyi yok etmeye çalışıyor. O, inanlıları saldırıya geçiriyor, onları günaha ve ruhsal uyuşukluğa çekmeye çalışıyor. Aileleri, evleri yok ediyor, çalmaya, öldürmeye ve yok etmeye geliyor. İşte bu yüzden dua hayatı ihmal edilemez. Tanrı'nın verebileceği koruma ve güçlenmeye ihtiyacımız var. Ancak, kutsal kitap bize umut ve güvenlik sunar. İşaya elli dokuz, on dokuz şöyle der, düşman bir sel gibi geldiğinde, Rabbin ruhu ona karşı bir standart kaldıracaktır. Bu, düşman hayatınıza zorluklar, umutsuzluklar veya denemeler getirmeye çalıştığında, Rabbin sarsılmaz bir kale olarak yükseleceğini gösterir. Cehennemin kapıları size karşı koyamayacak çünkü İsa sizin kurtarıcınız, sığındığınız yer ve savunmanızdır. Şeytanın getirmeye çalıştığı sorunların ne kadar büyük olduğuna bakılmaksızın, Tanrı kontrolü elinde tutar ve her türlü tehdide karşı koruma standartı koyacaktır. İsa, güvenli bir şekilde durabileceğiniz yüksek bir zemin, geçilmez bir kaledir. Geçmişe baktığımızda, sıklıkla, güzel eski zamanlar ifadesini duyarız. Önceki nesiller, yaşadıkları günlerin mevcut günlerden daha iyi olduğuna inanırlardı.
Örneğin, büyükannelerimiz ve büyükbabalarımız, yaşamın daha basit, manevi ve ailevi değerlere daha bağlı olduğu zamanları tatlı bir şekilde hatırlarlar. Aynı şekilde, ebeveynlerimiz de mevcut dünyayı, gençliklerinde var olan ahlaki değerler ve saygı ile kıyaslayarak, mevcut zamanın solduğunu hissederler. Ancak, geçmişin zamanlarının nasıl olduğundan bağımsız olarak, mevcut dönem bize eşsiz manevi zorluklar getiriyor. Bu, dua hayatımızı güçlendirmemiz gereken bir zamandır. Bu, zorluklardan kaçmak için değil, onlara cesaretle karşı koymak için, Rabbin yanımızda olduğunu bilerek. Dua hayatımız, bizi devirmek isteyen güçlere karşı güçlü bir silah olmalıdır. Toplumda ortaya çıkan sıkıntılarda, günlük yaşamın baskılarında veya karşılaştığımız manevi savaşlarda, dua Tanrı'nın gücü ve varlığı ile bağlantımızı sürdürmemizi sağlar. Bu yüzden, soru şu şekilde kalır. Dua hayatınız nasıl? Enerjik ve sürekli mi, yoksa yeniden ateşlenmeye mi ihtiyaç duyuyor? Matta yirmi dört, otuz yedi, otuz sekiz'de, İsa, Nuh'un günleriyle ikinci gelişini bekleyen günler arasında güçlü bir kıyaslama yapar. Tufandan önceki günlerde, insanlar günlük hayatlarını yaşar, yer, içer, evlenir ve bu dünyanın zevklerine kapılırlar, ta ki aniden yıkım gelene kadar. Bu, insanlığın Tanrı'nın işaretlerine ve ilahi prensiplere uygun yaşama gereğine duyarsız hale nasıl gelebileceğini açıkça belirten bir uyarıdır. Günümüz toplumuna baktığımızda, şu soru ortaya çıkıyor. Bizler, Nuh'un zamanındaki nesilden moral ve manevi olarak daha mı iyi durumdayız? Yoksa tam tersine, bir düşüş mü yaşıyoruz? Nuh'un yaşadığı dönem, insan kalbinde sürekli olarak kötülüğün egemen olduğu aşırı bir yozlaşma dönemiydi. Yaratılış altı, beşte şöyle yazılıdır. Rab, insanların yeryüzündeki kötülüğünün arttığını ve kalplerinin düşüncelerinin yalnızca kötü olduğunu sürekli olarak gördü. Bunu günümüzle karşılaştırdığımızda, birçok benzerlik görüyoruz. Teknolojik ve sosyal ilerlemelere rağmen, günah da çoğalmış durumda ve çoğu zaman daha sofistike ve erişilebilir şekillerde kendini göstermekte. Modern teknoloji, ahlaka aykırı ve yıkıcı davranışların yayılmasını kolaylaştırdı. Pornografi, şiddet, materyalizm ve Tanrı'nın sözüne aykırı yaşam tarzlarının yüceltilmesi medya, ünlüler ve eğlence aracılığıyla günlük olarak teşvik edilmektedir. Dijital platformlar, günahın yüceltildiği ve normalleştirildiği bir ortam sundu. Bu, önceki nesillerde mümkün olmayan bir durumdu. Günümüz nesli, kesinlikle daha önce var olmayan türlü türlü denemelerle bombardımana tutuluyor. İsa, Nuh'un günlerini nostaljik bir güzel zamanlar hatırası olarak değil, bir uyarı olarak kullandı. O dönemdeki insanlar, günlük yaşamları ve zevkleri içinde o kadar derinleşmişti ki, yaklaşan yıkımın işaretlerini fark edemediler. Bu, bizler için bir uyarıdır. Etrafımızdaki işaretleri göz ardı etmemeliyiz. Dikkatli olursak, tufandan önceki dönemle benzer zamanlar yaşadığımızı fark edebiliriz. Nuh'un günlerindeki yozlaşma ve şiddet, Yaratılış altı, on bir, on iki de şöyle tasvir edilmiştir. Yeryüzü Tanrı'nın gözünde bozulmuştu ve şiddetle doluydu. Tanrı yeryüzünü gördü ve bozulmuş olduğunu, çünkü bütün insanlar yollarını bozmuşlardı, gördü.
O dönemin kötülüğü o kadar büyüktü ki Tanrı yaratılışını yeniden başlatmaya karar verdi. Şimdi, günümüze bakın, yozlaşma, şiddet ve ahlaksızlık toplumu dört bir yanından sarmış durumda. Savaşlarda, şiddet suçlarında veya günlük olarak gördüğümüz adaletsizliklerde, günümüz dünyası tufandan önceki manzaraya oldukça benziyor. Ancak, tüm bu karmaşanın içinde Nuh, Tanrı ile yürüyen biri olarak öne çıktı. O, yozlaşmış bir dünyada doğruluğu seçen, neslinin içinde adil ve bütünlük sahibi bir insandı. Nuh, çevresindeki tüm kötülüğe rağmen sadık kaldığı için Tanrı'nın gözünde lütuf buldu. Bu bize bir düşünce sunuyor. Bizler, Hristiyanlar olarak, Nuh'un Tanrı ile yürüdüğü şekilde mi yürüyoruz? Günahı kucaklayan bir dünyanın baskılarına mı direniyoruz? Yoksa insanları Tanrı'dan uzaklaştıran şeylere mi kapılıyoruz? Nuh'un örneği, Tanrı'nın kötülük içinde bile sadık olanları aradığını hatırlatır. Tanrı, herkesi yok etmek istemez, insanı kendisiyle yeniden barıştırmak ister. Günahkarların adalete dönmesini arzuladığı gibi, her birimize etrafımızdaki kaosa rağmen Tanrı'yı yücelten bir yaşam sürme fırsatı verdi. Jesus, Nuh'un günlerini bize uyarı olarak sunduğu gibi, bugün nasıl yaşadığımızı düşünmemiz gerektiğini de hatırlatıyor. Tanrı'nın sözü, sıklıkla modern dünyadaki değerlerle çatışır. Tanrı'nın savunduğu şeyler, dünya tarafından reddedilir, İsa'nın temsil ettiği değerler ise sıklıkla alay edilir. Birçok kişi, güç, servet ve zevk peşindeki amansız arayışları yüzünden Tanrı'dan uzaklaştıklarının farkında olmadan, körleşmiş durumda. Para ve maddi şeylere olan aşırı sevgi, dünyanın birçok sorununun temelini oluşturuyor ve bu, Kutsal Kitap'ta bir Timoteo altı, on da şöyle uyarılır. Çünkü para sevgisi her türlü kötülüğün köküdür. Nuh'un zamanındaki günahlar yaygındı. Ancak günümüzde teknoloji, eğlence kültürü ve Tanrı'dan giderek daha fazla uzaklaşan bir toplum nedeniyle bu günahlar daha da yoğunlaşmış durumda. Yine de, Tanrı'yla yürümeyi seçenler için umut vardır. Yozlaşma ve şiddet içinde, Tanrı krallığının değerlerine göre yaşama, sadık ve uyanık kalma seçimini yapabiliriz. Çünkü Mesih'in dönüşü her geçen gün daha da yakın. Para sevgisi, kişinin ahlaka aykırı ve etik dışı şeyler yapmaya istekli hale geldiğinde bir put haline gelir. Eğer biri, sadece kar elde etmek için başkalarını aldatma, zarar verme veya sömürme yoluna gidiyorsa, para bir takıntı ve yanlış bir tanrı haline gelir. Para tutkusu, aynı zamanda kişinin, sadece daha fazla kazanmak için başkalarını içeren günahlar içine düşmeye istekli olduğu bir seviyeye geldiğinde de ortaya çıkar. Bu durumda, para sadece eylemlerini değil, aynı zamanda ahlaki ve manevi değerleri de yozlaştırır. Kutsal Kitap, bu konuda iki Korintoslular dört, üç, dörtte bizi uyarır. Amplified versiyonunda, bu çağın tanrısı, yani şeytan, inanmayanların zihinlerini körleştirerek, onlara müjdenin ışığını görememelerini sağlar. Düşman, insanları Mesih'ten uzak tutmak, özgürleştiren ve kurtaran gerçeği görememelerini sağlamak ister.
Tanrı'nın bir acil durum çözümü olarak küçümsenmesi, sadece ihtiyaç anında aranan ve bolluk zamanlarında unutulan bir varlık olarak görülmesini ister. Bu ruhsal kayıtsızlık tutumu, bir çeşit körlük olup, insanları Tanrı ile derin bir ilişki kurmaktan uzak tutan bir tuzaktır. Ancak, şeytanın, bu dünyanın tanrısı olarak tanımlanmasına rağmen, onun sınırları vardır. Şeytan her şeyin sahibi değildir. Tanrı'nın koyduğu sınırlar içinde hareket eder. Şeytan her yerde olamaz, her şeyi bilemez ve gücü sonsuz değildir. Tanrı her şeyin üzerinde söz sahibidir. Vahiy on iki on iki, şeytanın süresinin kısa olduğunu ve bu yüzden büyük bir öfkeyle hareket ettiğini hatırlatır. Çünkü sonu yakındır. Bu nedenle, egemenliği sınırlı olduğu süre içinde mümkün olduğunca çok şeyi yok etmeye çalışır. Ancak, bizler inananlar olarak sağlam bir umuda sahibiz. İbraniler on iki, iki, gözlerimizi imanımızın yazarı ve tamamlayıcısı olan İsa'ya dikmemiz için bizi teşvik eder. İsa, çarmıha dayanarak utancı aştı ve Tanrı'nın sağında, göksel tahtta oturuyor. Bu, şeytanın bizi körleştirme veya Tanrı'dan uzaklaştırma çabalarına rağmen, zaferimizin Mesih'te olduğunu hatırlatır. O, düşmanı zaten yendi ve biz de ona bağlı kaldığımızda, zaferden fazlası olacağız. Bu yüzden, para putperestliğinden ve şeytanın bizi gerçek güvenlik ve umut kaynağımız olan İsa Mesih'ten uzaklaştırmak için kullandığı tüm çekiciliklerden kurtulmalıyız. Gözlerinizi İsa'ya odakladığınızda, hiçbir şey sizi saptıramaz. Ne şeytan, ne de onun kandırmaları sizi kör edebilir. Çünkü Mesih, tüm karanlıkları aydınlatan ışıktır. İsa hayatınızın merkezi olduğunda, para, ahlaksızlık, açgözlülük veya günah için yer kalmaz. Ona olan sevginiz, tüm bu sahte tanrıları ezer, çünkü İsa'ya baktığınızda, gerçek amaç, gerçek barış ve gerçek neşeyi görürsünüz. Sizi ona odaklanmaya teşvik ediyorum. Kutsal Kitap, düşmanın etkisini bize uyarır. iki Korintoslular dört, dörtte şeytanın inançsızların zihinlerini körleştirerek müjdenin ışığını görmelerini engellediği söylenir. Bu, şeytanın dünya üzerindeki güç ve etkisini, birçok kişinin farkında olmadan, düşünceleri, görüşleri ve toplumsal normları nasıl şekillendirdiğini bize gösterir. Özellikle para ve güç alanlarında, bu etki oldukça belirgindir. Para, birçok kişi ve kuruluş için tanrı haline gelmiştir. Onlar için her şey, kar ve finansal güç etrafında döner. Büyük şirketler alışkanlıklarımızı, seçimlerimizi izler ve hatta verilerimizi satar, hepsi daha fazla para için. Kar için hareket ederler ve ahlaki veya manevi sonuçları umursamazlar. İşte bu, bu dünyanın tanrısının gücüdür, insanları para idolü haline getirecek şekilde körleştirir. Ancak kutsal kitap, para sevgisi her türlü kötülüğün köküdür, bir Timoteo altı on, diyerek bize net bir şekilde uyarır. Sorun, paranın kendisinde değil, ona aşırı sevgi duymakta, bu da insanları prensiplerini ve inançlarını feda etmeye götürür. Şeytan, bu körlüğü kullanarak birçok kişiyi Tanrı'dan uzaklaştırır ve bu kişiler, İsa'ya hizmet etmek yerine paraya hizmet ettiklerini fark etmezler.
Bu nedenle, gözlerimizi sürekli olarak İsa'ya odaklamamız gerektiğini hatırlamalıyız. Onun odağında, para, günah ve çekicilikler üzerimizde etkisini kaybeder. Şeytan, Mesih'in ışığında sabit olduğumuzda bizi körleştiremez. Kutsal Kitap, cinsel ahlaka karşı koyarak, zinakarların, adulterlerin ve cinsel olarak kırlı olanların Tanrı'nın krallığını miras almayacağını açıkça belirtir. Bu, Tanrı'nın belirlediği ahlaki standartlar hakkında net bir öğretidir. Ancak günümüz dünyasına, özellikle internet ortamına baktığımızda, bu gerçekliğin ne kadar zor bir durumda olduğunu görebiliyoruz. İnternetin yaygın kullanımıyla birlikte, cinsel olarak açık içerikler, dünyamızın çeşitli yönlerini etkileyen bir sorun haline gelmiştir. Covenant Eyes web sitesi tarafından yapılan bir araştırma, internet üzerindeki içeriğin yaklaşık yüzde otuzunun pornografi olduğunu ortaya koydu. Bu rakam, internet üzerinde tüketilen neredeyse üçte birinin cinsel kirlenmeyi teşvik ettiğini ve kutsal kitapın öğretilerine karşı olduğunu gösteriyor. Bu sitelere gelen ziyaretçilerin sayısı milyarları buluyor, bu da bu tür materyallere olan geniş çaplı bir bağlılık ve kabulü yansıtıyor. Pornografi, sadece cinsel eğilimleri değil, aynı zamanda toplumun ahlaki değerlerini de sarsıyor. Çocuklardan yetişkinlere kadar, bu içerikler herkesin hayatına nüfuz ediyor ve bireylerin ahlaki ve manevi durumlarını etkiliyor. Bu bağlamda, Tanrı'nın bizlere verdiği ahlaki rehberlik ışığında, dünya acilen İsa Mesih ile ve kutsal ruh ile dolu olan gerçek inananlara ihtiyaç duyuyor. Kutsal kitapta öğretilen üzere, bizler dünyanın tuzu ve ışığı olmalıyız. Yalnızca Tanrı'nın sözünü bilmekle kalmamalıyız. Aynı zamanda İsa'nın ışığının hayatımızda parlamasını sağlayarak çevremizdeki dünyayı etkilemeliyiz. İsa'nın, Tanrı'nın sevgisini yansıtmamız gerektiğini vurguladığı gibi, bu sevgi yalnızca onun hayatımızda dönüştürücü etkisiyle tam anlamıyla tezahür eder. Ancak, modern dünyada, çoğu insanın Tanrı'ya olan bağlılığı zayıflamış ve günahları yaygınlaştıran bir kültür yayılmıştır. İnançsızlar, Tanrı'nın öğretilerini göz ardı ederek, sadece dünyevi hazlara odaklanmış durumda. Bu da onları gerçek ruhsal değerlere karşı kör ediyor. Kutsal Kitap, bu noktada bizi uyarıyor ve dünya üzerindeki bu yaygın yanlış yönlendirmeleri fark etmemizi sağlıyor. Diğerlerini küçümsemek veya yargılamak yerine, Mesih'in çağrısına uygun olarak komşularımızı kendimiz gibi sevmeliyiz. Bu sevgi, kutsal kitapta bahsedilen sevgi, yalnızca İsa'nın hayatımızda dönüştürücü varlığıyla mümkün olur. Bu, sevginin, gerçek olanın, Tanrı'nın ışığını yansıtan bir hayatın sonucudur. Karanlıkta kalanlar, bu sevgi sayesinde gerçeği görebilir ve sonsuz yaşam yolunu bulabilirler. Bu nedenle, zamanımızı ve enerjimizi Rabbi aramaya ve O'nun sözünü derinlemesine öğrenmeye adamalıyız. Kutsal kitapta sıkça vurgulanan bu konu, yalnızca kişisel bir çaba değil, aynı zamanda toplumumuzun ihtiyaç duyduğu bir değişim sürecinin parçasıdır. Gerçeği ne kadar iyi bilirsek, etrafımızdaki aldatmacaları tanıyıp karşı koymak için o kadar donanımlı oluruz. Sonuç olarak, Tanrı'ya ve O'nun sözünü çalışmaya olan bağlılığımız, dünyaya O'nun ışığını etkili bir şekilde yansıtma görevimizi yerine getirmemiz için temel teşkil eder.
Mesih'in ışığı, dünyamızın karanlığını aydınlatmak ve gerçek anlamda bir değişim yaratmak için bizim aracılığımızla parlamalıdır.